Barış! Barış!
Birazdan geleceğim.
Barış.
Barış!
Şimdi arkadaşlar size bir damar bölüm yaptık.
Barış! Barış! Barış, bir şey söyleyebilir miyim?
Ali Koç istifa.
Ali Koç istifa.
Barış!
Ali Koç istifa. Ali Koç istifa. Ali Koç istifa. Ali Koç istifa.
Bu arada arkadaşlar konuyu siz açtınız. Ben normalde açmayacaktım ama bütün Galatasaraylıları tebrik ediyorum. Şampiyon olan kutlanır yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yuhlamanıza gerek yok. Fenerbahçe şampiyon olsaydı Fenerbahçe kutlayacaktık.
Euroleague.
Ama olamadı. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şaka bir yana şimdi biz size şöyle güzel bir damar bölüm yaptık.
Barış, bir şey söyleyebilir
Hatta Ali Koç sevenler için mi gelsin bilemedim yani. Çok üzüldüğünüzü de biliyorum.
Barış, Barış.
Ya hayat hep böyle eğlenmek, coşmak yok biliyorsunuz. Hüzün de var, mutluluk da var, mutsuzluk, ayrılık acısı her şey var.